Efeler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı Müzik ve Sanat Akademisi Müzik Öğretmenleri Korosu, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle unutulmaz bir konser düzenledi.
Aydınlatır her yanını engeller, ihmaller, kırılmış hep kalpler. Vurulmuş da kar yağıyor.
Geceye, İl Milli Eğitim Müdürü Süleyman Ekici, İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Özcan, şube müdürleri, idareciler, öğretmenler ve aileleri katıldı. İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Özcan, şube müdürleri, idareciler, öğretmenler ve aileleri katıldı. Adnan Menderes Üniversitesi Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte konuşan Efeler İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Özcan şöyle konuştu.
Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle düzenlediğimiz Öğretmenler Günü konserimize hepiniz hoş geldiniz. Bazı düşünceler paylaşılabilir, bazı duygular anlatılabilir diye düşünürüz çoğu zaman. Ama bugün onların çok dışında kıymetli, özel ve tarifsiz bir gün. Efeler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Müzik ve Sanat Akademisi olarak bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mektepleri Başöğretmenliğini kabul ettiği bu özel günde ev sahipliği yapıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biz öğretmenler her gün yenilenen bir aşk ile işimize gitmeyiz. Evlatlarımıza gideriz. Kendimizle övünmeyiz, evlatlarımızla övünürüz. Kendimizle gurur duymayız, aferin demeyiz, yetiştirdiğimiz evlatlarla gurur duyar, aferin deriz. Madalyalarımız vardır bizim, pek övünürüz onlarla. Onları kahraman olduğumuz, düştüğünde kaldırdığımız, gözyaşını sildiğimiz, okumayı, yazmayı öğrettiğimiz çocuklarımız takmıştır bize, yüreğimize. Değerli konuklar, sizlerin heyecanlı bekleyişinizi daha fazla uzatmak istemiyorum. Ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ışığında evlatlarımızı emanet ettiğiniz geleceğin mimarı öğretmenlerimizden oluşan kıymet, kıymetli koromuzla sizleri baş başa bırakmadan önce bilmenizi istiyorum ki evlatlarınız bize emanet ve emin ellerde. Saygılarımı sunuyorum.
Beklentiler sadece üzer.
Zobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Zobalarında kuru da meşe yanıyor efem.
Düşündüm dün akşam yine.
Sonsuz bir umut doldu içime.
Koro ve solistlerin seslendirdiği eserler, izleyicilere duygu dolu anlar yaşatırken büyük beğeni topladı.
Bir de kendimi düşündüm sonra. Böyle yürek, böyle böyle sevgi. Şimdi çocuk büyümekte,
Anlamlı etkinlikte konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Süleyman Ekici de şu ifadeleri dile getirdi.
Bir yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne daha hayırlısıyla Rabbimin izniyle ulaştık. E, iyi ki de öğretmeniz diyoruz. Şöyle bir baktığımızda biz bu kocaman salonu doldurabiliyor isek, biz burada her türlü güzelliğiyle ama tiyatral olarak, ama müzik olarak, ama konferans olarak, yani bu salonlarda e, biraz önce Hakan Hocam'la da görüştük. Un var, şeker var, artık helva için her türlü bizim elimizde öğretmen sermayemiz var değerli arkadaşlar. Ve biz hakikaten birçok şeyi hep beraber başarabiliriz değerli arkadaşlar. Yani biz ay börten olacağız, kusur arayan olmayacağız, birbirimizin arkasını kollayacağız, destek olacağız değerli arkadaşlar.
Etkinlik sonunda, Efeler İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Özcan, İl Milli Eğitim Müdürü Süleyman Ekici'ye ve başarılı bir öğrenciye hediye takdim etti.
Teşekkür ederim.